Gün batıyordu. Diyarı kaplayan son kızıl görkem, kar serpili zirvelerde kandan bir taç gibi uzanıyordu. Gün batımını seyreden üç adam, uzak ormanlardan yükselen meltemin kokusunu içlerine çekti ve ardından daha maddesel bir görev için döndü. Adamlardan biri küçük bir ateşin üzerinde av eti pişiriyordu. Bu adam bir parmağıyla buğuz tüten yemeğe dokunarak bir usta havasıyla tadına baktı. "Yemek hazır, Kull, Gorna, artık yiyelim." Konuşan gençti, bir çocuktan hallice. Bir leoparın rahat zarafetiyle hareket eden uzun boylu, ince belli, geniş omuzlu bir delikanlıydı. Arkadaşlarına gelince biri yaşlıca bir adamdı. Saldırgan yüzüyle güçlü, iri yapılı, sakallı biri. Öbürü ise hafifçe enli yapılı ve daha uzun boylu olması dışında konuşanın kopyasıydı. Daha derin görünüşlü bir göğüs kafesi, daha geniş omuzları vardı. Uzun düz kaslarında ilk delikanlıdan bile daha dinamik bir süratin gizlendiği izlenimini veriyordu. "İyi, açım," dedi. "Ne zaman olmadın ki?" diye takıldı ilk konuşan. "Savaştığım zamanlarda," Kull ciddiyetle cevap verdi. Diğer arkadaşına samimiyetin derinliğini ölçercesine çabuk bir bakış attı. Dostundan her zaman emin olamıyordu. "O zaman da kana susamış oluyorsun," diye araya girdi daha yaşlı adam. "Amra, dalga geçmeyi bırak da bize yemek kes." Gece çökmeye başlıyor, yıldızlar göz kırpıyor. Akşam yeli, loş tepe ülkesinin üstünü süpürüyordu. Uzaktan bir kaplan kükredi birden. Gorna, elinde olmadan yanında duran çakmak taşlı uçlu mızrağına uzandı. Kull kafasını çevirdi ve soğuk, gri gözlerinde garip bir ışık belirdi. "Çizgili kardeşler bu gece avlanıyor," dedi. "Onlar doğan aya tapar." Amra kızıl bir ışığın görünmeye başladığı doğuyu gösterdi. "Niye ki?" diye sordu Kull. "Ay avlarıyla düşmanların onları görmesini sağlıyor."
Evvel zaman içinde, uzun asırlar önce, dedi Gorna. Avcılar tarafından takip edilen bir kral kaplan aydaki kadına yakardı. Kadın da güvende olsun ve uzun yıllar ayda yaşasın diye bir asma dalı attı ona. O gün bugündür tüm çizgili halk aya tapar. Buna inanmıyorum, dedi Kull açık açık. Çizgili halk soylarından uzun zaman önce ölmüş birine yardım etti diye ne diye aya tapsın? Çok kez bir kaplan ölüm uçurumundan tırmanarak avcılardan kurtulmuştur. Oysa o uçuruma tapmıyorlar. O kadar uzun zaman önce neler olduğunu nereden bilsinler? Gorna'nın başı bulutlandı. Kull, yaşlılara takılmak ya da seni kabul eden halkın efsaneleriyle alay etmek sana yakışmıyor. Bu öykü gerçek olmalı zira Ademoğlunun hatırladığından daha uzun süredir kuşaktan kuşağa aktarılıyor. Hep ne olduysa hep öyle olmalıdır. Buna inanmıyorum. Şu dağlar hep vardı ama bir gün ufalanacak ve yok olacaklar. Bir gün deniz şu tepelerin üzerinden akacak, dedi Kull. Bu kadar küfür yeter, diye bağırdı Gorna, neredeyse kızgınlığa varan bir tutkuyla. Kull, biz yakın arkadaşız. Sana gençliğin yüzünden katlanıyorum. Fakat bir şey öğrenmen gerek. Geleneğe hürmeti. Halkımızın gelenekleri ve görenekleriyle alay ediyorsun. Yabanlıklardan o halk kurtardı seni. O halk bir yuva ve kabile verdi sana. Ormanda dolaşan kılsız bir maymundum ben, diye samimiyetle utanç duymadan kabul etti Kull. İnsanların dilini konuşamıyordum ve tek dostlarım kaplanlarla kurtlardı. Halkımın kimler olduğunu veya hangi kandan geldiğimi bilmiyorum. Önemi yok, diye araya girdi Gorna. Zira tümüyle Kaplan Vadisi'nde yaşayan ve büyük selde yok olan haydut kabilesinden birinin görünüşüne sahipsin. Fark etmez. Sen yiğit bir savaşçı ve güçlü bir avcı olarak kendini kanıtladın. Mızrak atma veya güreşte ona denk bir genci nerede bulacaksın? Diye araya girdi Amra gözleri aydınlanarak. Çok doğru, dedi Gorna. O deniz dağ kabilesinin saygın bir üyesi. Buna rağmen çenesini kontrol edip geçmiş ve bugünün kutsal varlıklarına hürmet göstermeyi öğrenmesi gerek. Alay etmiyorum, dedi Kull fesat gütmeden. Ama rahiplerin söylediği çoğu şeyin yalan olduğunu biliyorum. Zira ben kaplanlarla koştum ve vahşi hayvanları rahiplerden daha iyi tanırım. Hayvanlar ne tanrı ne de şeytan. Sadece tutku ve arzuları olmayan kendi hallerinde insanlar gibiler.
"Yine küfür!" diye bağırdı Gorna. "İnsan Balkan'ın en yüce yaratığıdır." Amra konuyu değiştirmek için araya girdi. Sabah erkenden sahilde davulların vurduğunu işittim. Denizde savaş var. Valusya, Lemuryalı korsanlarla savaşıyor. Kara talih ikisiyle de olsun, diye homurdandı Gorna. Kulun gözleri yeniden ışıldadı. Valusya, cazibe diyarı. Bir gün yüce harikalar kentini göreceğim. Bunu yaptın kötü bir gün olacak, diye hırladı Gorna. İşkence yazgısıyla zincirlerle yüklenmiş ölüm de peşinde olacak. Soyumuzdan köle olanlar hariç kimse büyük kenti görmedi. Kem talih eşlik etsin ona, diye mırıldandı Amra. Kem talih ve kızıl bir ölüm, diye bağırdı Gorna yumruğunu doğu yönüne sallayarak. Dökülen her damla Atlantisli kanı ve lanetli kadırgalarında debelenen her köle için Valusya ve tüm yedi imparatorluğun üstüne kara bir afet çöksün. Ateşlenen Amra çevik bir hareketle ayağa fırlayarak lanet kısmını tekrarladı. Kull kendisine pişmiş etten bir dilim daha kesti. Valusyalılarla savaştayım. Yiğit görünüşlüler ama öldürmesi zor değil. Öyle bet çehreli de değiller, dedi. Sen çelimsiz kuzey sahili muhafızlarıyla savaştın da ondan, diyor homurdandı Gorna. Ya da karaya oturan ticaret gemilerinin mürettebatıyla. Benim gibi kara lejyonlar veya büyük ordunun saldırısıyla karşılaşana dek bekle. Hey, içtiğin kan olurdu o zaman. Mızrak Gandora ile ben, senden daha gençken Valusya sahillerini yağmaladık Kull. Evet, imparatorluğun içlerine kadar meşale ve kılıç taşıdık. Hepimiz Atlantis'in tüm sahil kabilelerinden beş yüz kişiydik. Dördümüz geri döndük. Yakıp yıktığımız Şahinler köyünün dışında Kara Lejyon öncüleriyle karşılaştık. Hey be, mızraklar kana doydu. Kılıçların susuzluğu dindi o anda. Can alıp can verdik. Oysa savaşın gürlemesi dindiğinde savaş alanından dördümüz kaçabildi. Hepimiz de ağır yaralıydık. Asçelen, Kristal kentin etrafındaki surların uzun boylu birinden on kat yüksek olduğunu, altın ve gümüş ışıltısının gözleri kamaştırdığını, sokakları dolduran veya pencerelerden sarkan kadınların da hışırtılı, parıldayan, tuhaf ve düz giysiler giydiğini anlattı bana.
Asçelent bilir tabii, dedi Gorna zalim bir edayla. Zira onların arasında köle olarak o kadar uzun süre kaldı ki, güzel Atlantisli adını unutup Valüsyalılar tarafından verilen adı benimsedi. O kaçtı, diye yorumladı Amra. Evet, halbuki yedi imparatorluğun pençesinden kaçan her köle için yedi katı zindanlarda çürüyor ve her gün ölüyor. Çünkü köle olarak kalmanın bir Atlantisli için başka bir anlamı yok. Yedi imparatorluğa zamanın şafağından beri düşman olmuşuzdur biz, diye dalıp gitti Amra. Dünya yıkılana dek de öyle olacak, dedi Gorna vahşi bir memnuniyetle. Çünkü Atlantis, Valka'ya şükürler olsun ki tüm insanoğullarının düşmanıdır. Amra mızrağını alıp kalktı ve nöbet tutmaya hazırlandı. Diğer ikisi çimenliğe uzanıp uykuya daldı. Hangi rüyaydı Gorna'nın gördüğü? Belki savaş, belki bizonun gürleyişi, belki de bir mağara kızı. Kula gelince... Uykusunun sisleri arasında trompetlerin altın melodisi uzaklarda hafif hafif yankılandı. Üstünde ışıl ışıl görkem bulutları yüzüyordu. Sonra rüyasının içinde muazzam bir manzara aralandı. Büyük bir halk kalabalığı uzaklara dek yayılıyor. Yabancı bir dilde gürül gürül bir kükreme yükseliyordu. Alçak bir çelik çınlaması da vardı. Atlarını sağa sola süren muazzam, hayal meyal ordularda. Sonra sis soldu ve bir çehre net bir şekilde ortaya çıktı. Üstünde bir kraliyet tacı konmuş bir çehre. Soğuk deniz grisi gözlerle duygusuz, kıpırtısız, şahine benzer bir çehre. Şimdi halk yeniden gürlüyordu. Selam sana kral! Selam sana kral! Selam sana kral! Kral Kull! Kull irkilerek uyandı. Irak dağların üstünde ay parlıyor, rüzgar uzun otlar arasında iç çekiyordu. Gorna yanında uyuyor, Amra yıldızlara karşı çıplak, bronz bir heykel gibi duruyordu. Kulun gözleri yetersiz giysilerinde dolaştı. Pantersi uyluklarına sarılı bir leopar postu. Çıplak bir barbar. Kulun soğuk gözleri ışıldadı. Kral Kulha! Yeniden uykuya daldı. Sabahleyin kalkıp kabilenin mağaralarına doğru yola koyuldular. Geniş mavi nehri gözlerinin önüne serildi ve kabilenin mağaralarının görüş alanlarına girdiğinde güneş daha yükselmemişti. "Bakın, birini yakıyorlar!" Amra keskin bir çığlık attı. Mağaraların önünde koca bir kazık vardı. Üstünde de genç bir kız bağlıydı.
Etrafta haşin gözlerle duran ahalide merhametten eser görünmüyordu. "Ala bu," dedi Gorna, yüzü sertleşti. "Lemuryalı bir korsanla evlenmişti. Ahlaksız." "Evet," diye araya girdi duygusuz bakışlı bir kadın. "Benim kızım o. Bu yüzden Atlantis'in üzerine utanç getirdi. Artık benim kızım değil. Kocası öldü. Atlantis'in hünerleriyle gemileri batırılınca Ala da sahile vurmuş." Kull kızı şefkatli bakışlarla süzdü. Anlayamıyordu. Bu insanlar ne diye kendi kanlarından bir akrabalarına bu denli kızıyordu? Sırf kavminin bir düşmanı seçti diye mi? Kızın üstüne odaklanan tüm gözlerden sadece birinde acıma görüyordu Kull. Amra'nın tuhaf mavi gözleri üzgün ve şefkatliydi. Kull'un kıpırtısız yüzünün neyi yansıttığı bilinmiyor. Oysa ölüme mahkum kızın gözleri onun üstüne dikilmişti. Kızın güzel gözlerinde korku değil, derin, titrek bir yakarış vardı. Kull'un gözleri kızın ayaklarının dibindeki çalı çırpıya çevrildi. Birazdan, şu anda kızın yanında lanetli bir ilahi söyleyen rahip eğilerek şu an sol elinde tuttuğu meşaleyle çalıları tutuşturacaktı. Kull, kızın direğe ağır ahşap bir zincirle bağlı olduğunu gördü. Genellikle Atlantis'te imal edilen acayip bir nesne. Yolunu kesen kalabalık arasında kıza ulaşsa bile zinciri kesemezdi. Kızın gözleri ona yalvarıyordu. Kull çalı demetlerine baktı. Kuşağındaki çakmak taşından hançere dokundu. Kız anladı. Gözleri bir rahatlamayla dolarak başını salladı. Bir kobra kadar ani ve beklenmedik şekilde vurdu Kull. Kuşağındaki hançeri kaptığı gibi fırlattı. Hançer kadının kalbinin hemen altından vurup anında canını aldı. Halk büyülenmiş gibi dururken Kull süratle döndü. Koşarak uzaklaştı ve bir kedi gibi yedi metrelik kayalığın dimdik duvarından süratle çıktı. Halk dili tutulmuş gibi durdu. Sonra biri yay ve okuna asıldı. Düz ok boyunca nişan aldı. Kull kendisini kayalığın üstüne çekiyordu. Okçunun gözleri kısıldı. Amra sanki kazayla olmuş gibi ona çarpınca ok şarkı söyleyerek yan tarafa gitti. Sonra Kull kayboldu. Peşindekilerin bağırıştıklarını işitti. Tuhaf ve kanlı ahlak değerlerini çiğnediği için kana susayarak kuduran kabilesinin üyeleri onu öldürmek üzere vahşice koşturuyordu. Oysa Atlantis'te kimse, ki bu aynı zamanda dünyada kimse demekti, Deniz Dağı kabilesinden Kull'a ayak uyduramazdı.